Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir video paylaşacağım. Herkesin sevdiği, beğendiği, büyük bir hayranlık ile izlediği oyuncu Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'ten yeni ve harika bir paylaşım geldi. Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'in başarılı oyuncuların muhteşem görüntüsü sosyal medyada büyük beğeni ve başarı almıştı. Çiftten gelen harika görüntüyü video şeklinde sizlere sunacağız. Umarım videomu beğenirsiniz. Muhteşem ve harika görüntüleriyle Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek çiftinden özel ve muhteşem görüntüler sizler için.